Nişanlısıyla. <laughs> Şu an izliyor olabilir. O yüzden de bir şey de demiyorum. Selam olsun diyorum sadece.
Aha. Samet kamera açtı.
Aha.
Samet.
Sesin gelmiyor.
Kimi gösteriyor acaba? O ayaklar kimin lan?
Ana.
Kapat şu kamerayı ya.
Sesiniz gelmiyor.
Sesinizi açın, sesi açın, sesi açın Samet.
Ya mikrofon mu kapalıydı?
Oğlum ölmüşler bunlar amına koyayım.
<laughs>
İyice virüsler yayılsın diye mi toplandınız?
Tamam hastasın hastasın.
<laughs>
Yalandan öksürme.
Amına kodum, kışın kamp mı yapılır?
Ne kışı oğlum, yaz geldi amına koyayım. Hani köy çocuğuydun, sana bir şey olmazdı hani, ne oldu, yamulmuşsun.
Köy çocuğu diye ama hasta olmuyoruz mu?
Ne oldu dün kurbağayı avlarken öyle demiyordun.
Ay.
Kardeş ben ölüyorum ha.
Oğlum ne oldu lan Samet, harbiden anlatsana.
O son kurbağayı tutmayacaktı.
Arkadaki ışıklar ne ya öyle?
O ışıklar ne arkadaki?
Bir de astırdık onu.
Ne oluyor, eve polis mi baskın mı atıyor, ne yapıyor amına koyayım?
Karşı binaya taktı.
Benim arka planım o.
Aha.
Aha gülüm.
Aha.
Gülüm geldi.
Ha Gülo geldi Gülo.
Lan. Burada yok.
Geç geldin o yayın ama.
Bir şey söyleyeceğim Samet, senin neyin var Samet şimdi anlat.
Abi senden genç duruyor abi ya.
Oğlum Ben
Aleykümselam.
Aleykümselam gülüm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Samet anlat bir, ne oldu, neyin var?
Lan hasta oldum, hasta, üşüdüm.
Üşüdün, sen de mi üşüdün?
Üşüdüm ama üşümüşüm ben. Üşüdüm değil de üşümüşüm.
Kegrim bir şifayı kapmışız Kegrim.
Vallahi baba biz de kaptık da ben yine her yerim tutuk uyandım. Birazcık işte şey yaptım. Kendime geldim dinlenince.
Vallahi benim haricimde kimsede bir şey yok. Şunlara bak amına koyayım.
Domuz gibi hepsi ya. Şu tiplere baksana.
Domuz gibi yatıyorlar amına koyayım.
Oğlum Hasan'ın hasta olması gerekiyordu. Dün mal gibiydi. Nasıl hastalanmamış?
Şey zıpır zıpır geziyor ya.
Vallahi
yaşlanmışsın ha Samet abi.
Niye lan?
Amına koydum, ne alakası var yaşlılıkla?
Ya negatif verme amına koyayım mami ya. Ortamı germe. <laughs> Oğlum Samet'te dün üşüme belirtisi de yoktu yani. Her öyle bir titreme, bir üşüme bir şey görmedim yani.
Aç bakayım o vampir köylüyü nasıl titriyorum orada amına koyayım.
Hayır hiç üşüdüm de demedin yani amına koyayım, onu diyorum ya.
Diyemedim, donuyorum, dişlerim titriyor, birbirine vuruyordu.
Allah Allah, ne zaman o kadar?
Şuna bak şuna, Beti benze atmış şuna.
İnternete ne oldu?
Oğlum siz amcana söyle bir internetten çıksın, donuyorsun.
Donduk mu?
Çağrı mavi renk Samet'e yakışmış.
<laughs> Mavi yakışmış kardeşime.
Mor la.
Mor mu?
Mor mu?
Mor mavi duruyor.
Mor da kameradan dolayı mavi duruyor.
Nasıl bir kamera ayarı yaptıysanız amına koyayım.
Her yerde kamera oynaya vuracağım.
Abi çek lan ayarı.
Bunun ne diş?
Ayar çek Hasan.
Niye küçümsüyorsun benim kameramı?
Oğlum.
Çekilmiyor mu ayar?
Lan oğlum internetiniz yok sizin. Nasıl bağlanıyorsunuz ya bu internet Discord'da?
Şu bacak ne şuradaki? Şurada bir bacak var.
Arkadakilere söyle yayınları kapatsın.
Donuyorsunuz şu an.
İbo'da bir şey var mı? İbo'nun bacağı nasıl oldu?
Yonik gel.
Bacağım ağrıyor ya acım var ya şişti.
Gel lan gel buraya gel.
Sakat bacağına mı gelmişti?
Buldu
Sakat
Kaç tane ev çıkıyor bu erkek çıkıyor bu evden ya?
kaç kişisiniz oğlum siz?
Büyük partisi.
Aşiretiz biz.
O kim en sağdakini tanıyamadım.
Hep cinniler mi yayacak? Yeni sürüm bizden çıkacak amına koyayım. Üfleme şunu.
Üfleme harbiden şunu.
Nasılız?
Testosteron Hep taşak kokuyor.
Spora devam edeceğiz mi?
Samimiyeti görüyor musun?
Abi samimiyet kokuyor ha.
Mis gibi samimiyet kokuyor.
Samimiyet kokuyor. Bir şey söyleyeceğim.
He.
İbo'nun sakat bacağına mı gelmişti lan o şey?
Evet hacım sol bacağım.
Evet.
Aman koyayım ağzı hareket etmiyor konuşuyor.
Pazar var
Nasıl iş anlamadım.
<laughs> Samimiyetten
Sabit duruyor. Samimiyetten nerenizden konuşuyorsunuz bu samimiyetten?
Mami sen 2 kilo kaldırıyorsun.
Mami ne yapıyorsun?
Kaçmış lan bu?
5.
5 kilo.
Omuz çalışıyor omuz.
Mami sana diyor Gülüm abi.
Şöyle çalış şöyle.
Ne diyor?
Oğlum bunu Mami zannet.
Mami.
Mami ne yapıyorsun dedi ya.
He, aynen.
Benim Mami
Hasan'a Mami dedi Hasan'a.
Oğlum Hasan oraya nasıl ışınlandı ya?
Hasan Paşa'ma Mami dedim. Mami bizi andı.
Ne oldu abi?
Andı ne la?
Mami.
Değil mi dostum?
Hasan diyorum oraya nasıl ışınlandı amına koyayım ya?
Hasan her yerde bir metrobüs her yere gidebiliyor.
Sorma amına koyayım bir metro her yere öyle bir yere oturuyor ki ailesi. İstanbul'un her yerine bir metrobüste erişebiliyor ya. Vallahi helal olsun. Ortağım hem boğazım ağrı diyorsun hem sigara içiyorsun.
Bu da alışkanlık ne yapayım?
Gitti mentollü buldu.
Çay da demlenmiştir ha.
Oh, samimiyeti kes.
Yani
Ortama bir çay gider.
Ortam bizim bütün takımı toplamışsın.
Vallahi bir kara demlik çay gider.
Ben hangi takımla gerizekalılar takımını almışsın ya amına koyayım. Ben kimle Codenames oynayacağım? <laughs> Çok
Kanka biz buradan beşimiz bir beyin anca çıkıyor zaten biz oynarız.
<laughs> çok seçme bir kadro yapmışsın. <laughs> Mert orada mı? Evet Mert de içerideymiş Sametlerin evinde.
Adam eliyle yediriyor içiriyor lan. Google bir omlet hak ettin lan.
Harbi mi?
Hemen yapacağım sana bir tane omlet.
Nasıl ilgileniyorlar görüyor musun benimle?
Samimiyet.
Güzel ilgileniyorlar, helal olsun. Samimiyetten sikmezler inşallah seni. Samimiyetin dozajı Samimiyetin dozajını kaçırmayın sakın ortağım.
Hastayım vallahi, sikmezler. Dün işte o şaka ayağına bir 3 dakika ısındırsaydım kendimi dayı hasta olmazdık harbiden.
Ben sana şöyle söyleyeyim, hasta olmayanlardan ben şüpheliyim, haberin olsun. <laughs> Noel dayı onları ısıtmış olabilir.
Niye bir şey yok lan, buna koyduk lan.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> İbo sende hiçbir şey yok değil mi? Hasta değilsin.
Ben var ya 10 yaş gençleştim abi.
Gugu sende bir şey var mı?
Bende hiçbir şey yok. Sanki hiç gitmemiş gibiyim.
İbo cildinde de bir temizleşme olmuş cildinde.
Dayı dün bir şey söyleyeceğim.
Cilt bakımı mı yaptırdın?
Dayı dün şifa da attı, şifa. <laughs> Ercan'da zaten bir şey yok. Ercan turp gibiyim diyor.
<laughs> Dayım eline koluna sağlık.
Maşallah dayımın yarrağı da öpülür ya, öyle söyleyeyim. <laughs> Bu kadar kalabalık ekibi de ısıtmak kolay değil arkadaşlar. Öyle izlediğiniz gibi değil.
Ekstra mesai yaptı dün.
Dün aranızdan biri şey demiş daha ya, 2 dakikada benden olsun mu demiş. Kim o, hangi?
Ay mesai yaptı dün amına koyayım.
Dün harbi yoktu oğlum, dayı neredeydi amına koyayım ya.
Sen işemeye gidiyor diyordun ya işte, işemeye değildi o çağrı.
Vay amına koyayım ya. Dayı sende bir yorgunluk var mı?
Yok, turp gibiyim maşallah.
Maşallah.
Dayı kendine de yetiyor ya.
Maşallah dayı.
Dayı sana kim baktı ya?
Oğlum dayı sen merak etme dayı. Oy sen eski toprak dayı. Isıtır geçer, ısıtır geçer. Dayıyı da ben ısıttım bir ara. Bu evde neden herkes ceketle duruyor? Darlandım burada. Soba mı yaksınlar?
Evde soğuk değil amına koyduk. Tamam niye ceketle montla duruyorsun?
Samimiyetten öyle duruyorlar.
Sanki her an çıkıp çıkıp gideceklermiş gibi yani. Hiç çıkarmamışlar.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Samimiyetin derecesini arttırabilir misiniz? Herkes atletle durabilir mi?
Ben de tamam.
Saat söyle.
Hadi.
Bak atletle durursanız gerçekten samimiyet var derim.
Atletik altında.
Nasıl yok?
Çıplak altın, çıplak bak.
Tamam söyle.
Bakayım bir.
Çıplak altın, çıplak.
Ver bir karın kası ver Hasan.
Hasan bir göstersen karın kası.
Bir baklavaları göster hadi.
Tamam.
Kat diye bu pijamayı
Gaza getirmeyin, soyunur şimdi ha.
Onun sağa solu belli olmaz.
Hasan'ı yayında zorla soysak banlanır mısın?
Elimden.
Çay içiyor musun?
Ya banlanmayız da gerek yok.
Çay değil misin?
Samimiyet.
Zahmet etme ya abi.
Zahmet et olmasın.
Ben yaparım kırık bacak.
Zahmet olmasın. Oy.
Yardım edeyim mi abi?
Oğlum bu Discord'da mı bir problem var ya?
Bizde vardır bizde.
Yok ya.
Eve bir geldim.
Kırmızı oda.
Eve bir geldim. Samet yine kablolarla uğraşıyor. Alttan kablo birbirine bağlıyor.
Harbi mi? Yine mi internet gitmiş?
Evet.
Niye almıyor eve internet?
Yemin etmiş almamaya Mete gibi.
Yarın çözüyorum.
Demiş ki kendi evime internet bağlatırsam yine yemin etmiş.
Telefon alıyormuş eve. Bağlatacak.
Oğlum telefon almanıza gerek yok diyorum size.
Fiber yok mu ya?
Anlamıyorsunuz <laughs> Bak geleceğim harbiden.
Telefon almıyorum.
Ya, Diyor.
Şamarlayacağım şimdi.
Bir tane evinde durmasın mı telefon diyor. Ararlar diyor.
Kafalar geride kalmış.
Yarın modemi benim eve geçiriyorum. Yani asıl sahibine geri aktarıyorum.
Yani bir metreden senin odaya
Ya kardeşim modemi yarın sen kendi evine geçireceksin de. Bu sefer de senden amcanlara kablo çekeceksin. Ben biliyorum senin kafayı.
Yo kablo çekmeyeceğim ya.
Kontrol
Onlar kullanmıyor ki kanka.
Wi-Fi'den mı bağlanacaklar?
Kullanmıyorlar ki onlar zaten.
O zaman niye oraya çekildi en başta?
Onu sorma işte.
<laughs> Cevaplanamayan soru.
Yeni bir internet.
Ben kullanıyorum, onlar kullanmıyor. Modem o tarafta ama.
O zaman modemi kendine al, Wi-Fi'yi de kapat amına koyayım. Bağlanamasınlar.
Öyle yapacağım. Modem bu tarafa alacağım.
Ya amcan siksin seni sonra.
Direkt odadan kablo çekeceğim. Amcam dedi oğlum zaten salak mısın biz kullanmıyoruz dedi amına koyayım.
Sana mı dedi salak mısın ya sen mi bana dedin o lafı?
O bana dedi. Fazla hareket etmeyin.
Aha gitti internet gitti.
Gitti donduk.
İvan'ın tipe bak abi.
Benim de bana da drop girdi. Amınıza koyacağım şimdi.
Ha, Çağrı gitti.
Evet, o zaman Çağrı abi internet. Bize sıkıntı yok.
Yok yok siz cam gibisiniz.
Drop girdi bana bir dakika. Hamsili sili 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 düşler.
Yine o saatlerdeyiz galiba.
Oğlum torpili iyi ki aldım değil mi lan? Ne şey oldu?
Vallahi çok iyi oldu ya. Keşke şöyle fişek mişek de alsaydım roket falan.
Ya füze sordum da yokmuş.
Dinozor füze alsaydık.
Her şeyi kapattım yani.
O en son torpili patlattık ya iki tane.
Bunu da kapat.
Şimdi sonra dedim ki sen de bizdensin dedim.
Oğlum ben onu anlamadım işte anlamadım.
İnternet mi gitti gene?
Tamam şu an ben geldim. Sunucuda bir problem var oğlum. Bunlar çok donuyorlar.
Abi değişsene bir sunucu.
Aynen.
Bilgisayarıma çay
Ellerine sağlık abi.
Sunucuyu bir değiştir.
Ellerine
Afiyet olsun.
Zahmet olmuş.
Hadi kutla bu zafer senin.
Alın bakayım çayları da alın. Ha.
Donuyorsunuz Samet ortağım hadi.
Dondular.
Değişti.
Komple dondular amına koyayım.
Sunucu değişti sunucu.
Düzeldi.
Sunucu değiştirdin.
Hindistan'a aldım, daha kaliteli oldular.
Gel bir kişi daha Gel sen de
Gel gel. Gel gel. Hasan gel.
Gel. Gel Tosunum. Sen de gel kadraj.
Hasan gel. Kaç kişi sayısın var gel. Gel.
Nereye bakıyorsun?
Gel.
Aha.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Toplama kampı gibi evi toplamışsın. Ne yapıyorsunuz ya?
Çoğalıyoruz gittikçe.
Buradan
Bu işin gidecek.
Samet hiç iyi bir görüntü vermiyor ha. Başında kaç tane erkekle.
Sarışın duruyor şu an burada.
Bak aklım
İnternette kalabalık diye mi acaba hep sinyali mi bozuyorlar ya?
Selamun aleyküm.
<clears throat> Aleykümselam.
Aleykümselam. Keşke öpseydin önden ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ay bir tiyatro yapayım dedim de yok yemedi.
Yok yemez.
Güzel şakaydı ama Mert.
Tamam bunlar düştü.
Sen puanlamazsan iyi olur Karaman.
Kes lan.
Nerede Sipsi?
Sus.
Ya Mami şu klipler